Oy far fara fa. Ah benim teyzem, sen ne yapıyorsun yolun ortasında ya? Dur, dur, dur. Teyzem. Anneciğim. Nereye gidiyorsun böyle yolun ortasında?
Ee, vilayete kadar gidecektim, geçmedi otobüs.
Gel ben seni bırakayım anne.
Yok evladım, ben yürürüm, sağ ol.
Aa, olur mu öyle şey anneciğim? Gel bırakayım ben seni. Hadi gel. Gel yolumun üstü ya. Gel. Rahat mısın teyzem?
Ay! Kapama oğlum, niye kapadın S P'yi?
N S P'yi? Yok teyzeciğim, klima açtım. Sen rahat et diye klima açtım sana ya. Sen nereden biliyorsun bakayım E S P'yi?
Soksana annem şerit takip sistemini devreye. Bak şeritten çıkacaksın, Allah muhafaza şeritten çıkacaksın. Bas bas bas, bas gaza bas. Aa, ne durdun ya? Yokuş çıkıyoruz. Ekotork var altında. Hakkını ver, hakkını. Aslanım benim.
Oo.
iki bin beş yüz tork maşallah. El alemin iki bin iki yüz, bizimkisi iki bin beş yüz. Maşallah, maşallah, maşallah. Ay dost oğlum. Amin inşallah. Önceki model de az yakıyordu ama bu, bu yok mu bu? Aa, bu yok mu bu? Bu, bu yok mu bu? Bu canavar bu. Bu canavar, bu canavar, canavar. Hem yüzde sekiz buçuk daha az yakıyor hem de yüz yirmi binde bakım aralığı. Ey maşallah.
Vay vay vay.
Wi-Fi? Var değil mi Wi-Fi?
Vay teyzeciğim, Wi-Fi da vay.
Ee,
Teyzeciğim bir iki dakika bir bekleteyim seni de bir elimi yüzümü bir yıkayayım, bir kendime geleyim be.
tamam olur, olur, olur.
Hah. Bir kendime geleyim be.
Ya. on beş gigabyte değil mi?
Ha. Ne?
Evet, internet diyorum. on beş gigabyte aylık.
Ha. Onca. Tövbe tövbe.
Adam olana çok bile.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah.
Vay Tahsin abi ne haber ya? Sen mi aldın Halime teyzeyi bugün?
Eyvallah. Nasıl?
Bizim Hamza'nın anası ya. Şoför Hamza yok mu?
Ha?
Anlatır teyzem şimdi. Hamza hastadır kamyonuna biliyorsun. Anasını anlatıyor sabaha kadar. Yazık. Anaoğul bir başlarınalar. Anası da evladım anlatıyor diye öğreniyor.
Eyvallah kardeşim.
Eyvallah abi.
Şoförler aracına düşkün olur, analar oğullarına. Biz biliriz. En büyük yükü hep analar çeker. Yavrusunun sesi kulağında, gözleri hep yollarda. Yollardaki şoförlerin evde bekleyen anaları. İçiniz rahat olsun. Evlatlarınız bize emanet.